Şimdi şartlar eşitlendi işte.
Celil, silah yeni nişancının, tamam mı? Denemek için geldi. Bir tane kurşun var içinde.
Iskalarsam istifamı yazar gider köyde çobanlık yaparım komutanım.
Ya ne kadar da ağzından bal damlıyor. La oğlum yürü git o zaman, köye git o zaman ya.
Hiç boşuna heveslenme doktor. Benim adım Kordon Celil.
Oh, oh, oh.
Patron, vakit daralıyor. İlçeden çıkmamız lazım.
Kes sesini Mahmut. Bana işimi öğretme. Ne zaman çekileceğimizi ben bilirim. Lanet olsun size! Lanet olsun! Bıktım ulan.